Bu yaramaz maymun uyurken bile çok tatlı görünüyor.
Sena, sen... Sanırım rüya görüyorum. Çünkü bugünlerde sadece seni hayal ediyorum.
Evet, haklısın. Bu bir rüya. Çünkü rüyalarda her şey mümkündür. Söylemekten hep çekindiğimiz ve kabul etmeyi reddettiğimiz her şeyi söyleriz. Çünkü bizler gerçek hayatta yalan söyleyebiliriz. Oysa rüyalarımızda tüm duygularımızı paylaşabiliriz. Hadi söyle maskeli hırsız.
Alaaddin, o kız gibi güzel bir kızla herkes evlenmek ister. Bunu ona söyle.
Sana söylemek istediğim bir şey var.
Galiba biliyorum. Benim rüyalarıma girmeyeceğini de biliyorum. Ben de senin rüyana geldim.
Böyle konuşma. Keşke sana her zaman, her an gelebilsem.
Gerçekten mi? Peki neden gelmedin? Korktun mu?
Aşık olan bir erkek asla korkmaz.
Tekrar söyle. Hadi söyle.
Ee, şey, e, e, yo, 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 biz arkadaşız değil mi?
Hadi.
Yani bundan niye korkayım ki? Ben ben yanlış anlamadım beni değil mi?
Tabii ki hayır.
E, şey yani...
Demek istiyorsun ki tüm kızlarla böyle konuşursan, bana konuştuğun gibi geleceğin için hiç iyi olmaz. Yani bizim geleceğimiz için iyi olmaz, değil mi?
Geleceğimiz için mi? Nasıl yani? Bence bu, bu, bu çok saçma bir şey.
Sen bir aptalsın. Ben <laughs> bizim geleceğimizden bahsediyorum.
Yani demek istediğin benim ve senin geleceğin mi?
Hayır. Senin ve biricik amcanın.
Konuyu değiştirme. Bizim derken ben ve sen demek istedin. Öyle değil mi? Sena?
Evet. İkimiz.
İkimiz. Sence ikimizin arasında bir şeyler olabilir mi?
Ne düşünüyorsun?
Sana karşı ne hissettiğimi söylememi ister misin? Sana hissettiğim şey...
Aa!
O... o... A...
Acıdı.
A... A... Sen iyi misin? Ama bu rüyaydı. Ah! Ah, ah. Sen gerçekten burada mısın? Ha, bu, buna inanamıyorum. Bu rüya değil miydi?
Alaaddin,
Ha?
sen iyi misin?
Şey, a, a, anne bir şey yok. Bir, bir kedi girmiş eve. Sen sen uyu.
Tamam, süt ver. Süt ver, içince gider.
Peki ya kedinin hep burada kalmasını istersem ne olacak?
O kediye süt vermeyi unutma. Benim çok uykum var oğlum.
Aa, tamam anne, sana iyi uykular. Benim o kediyle konuşacaklarım var. Ayrıca ben, ben her zaman vahşi kedileri çok sevmişimdir.
Aa, saçmalama. Beni iyi dinle. Buraya gelmemin bir sebebi var.
Hayatıma mı?
Hayır, senin evine gelmemin bir nedeni var. Cinu'yu bulmanın bir yolunu biliyorum.
Yoksa üç oda hakkında bir şey mi buldun?
Hayır, bulamadım ama çok yakında bulacağım. Bayram kutlamaları için sarayı süslemek üzere bazı ressamları ve işçileri saraya çağırdım. Onlarla birlikte saraya gel. Saraya girerken herhangi bir sorun olursa ben hallederim Alaaddin. Biz de o üç odayı rahat bir şekilde arayabiliriz, tamam mı?
Bu harika bir fikir. Cinu'yu bulacağız ve kimse bizden şüphelenmeyecek. Şundan eminim ki o sihirli lambayı üç odanın birinde bulacağız. Lambayı bulursak Cinu'yu da buluruz.
Kesinlikle. İçten bir şekilde edilen dualar her zaman kabul olur Alaaddin. Cinu'yu kesinlikle bulacağız.
Sen yanımda olmasaydın ne yapardım bilmiyorum. Ne olursa olsun hep bana destek oldun. Teşekkür ederim.
Şey aslında hep sana yardım ettiğim için karşılığında sana bir soru sorabilirim değil mi? Bu soruyu cevaplasan bana yeter. Pekala söyle bakalım. Eğer şu an bizler bir rüyada olsaydık bana ne söylemek isterdin?
Söyleyeyim mi?
Hadi söyle.
E, emin misin?
Aa! Aa!
Aa! Aa! Aa!
Alaaddin, ne yapıyorsun?
Evet. Anne neden geldin ki? Sen daha uyumadın mı? Ne oldu?
Ee, sen bulamazsın diye kediye süt vermeye geldim oğlum. Kedi nerede?
Aa, anne, eğer ona iyi davranırsan bizim evimize sık sık gelmeye başlar, öyle değil mi? Ve bu kediyi evimize asla almamalıyız.
Alaaddin, yoksa o buraya sık sık gelen, mutfaktan bir şeyler çalıp yiyen cılız kedi mi oğlum?
Hayır anne, bu o kedi değildi. Bu kedi bizim evimize ilk kez geliyor. Hem de cılız değil, şişman, sağlıklı ve çok güzel bir kedi. Üstelik de çok yaramaz. Ama oldukça da masum. Pembe yanakları var.
Kediden mi bahsediyorsun yoksa bir kızdan mı oğlum ha?
Bir kızdan.
Hangi kız bu? Bak, eğer bana şaka yapıyorsan seni...
Şey, a, şey anne, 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 o kediye Sena'nın ismini koydum da. Çünkü o da onun gibi yaramaz ama çok sevimli.
Delisin. Peki nereye gitti bu kedi?
O, o kaçtı anne, gitti. İnan kaçtığına çok sevindim. Yoksa keskin pençeleriyle beni tırmalayacaktı.
Ne? Alaaddin? Kedi buralarda bir yerde. Onu bulmamız gerek yoksa her yeri karıştırır oğlum.
Anne, anne, anne dur dur sakin ol. Bugün tatlı yapmıştın sen değil mi?
Evet.
Eğer kedi o tatlıyı bulursa hepsini bitirir. Bence gidip ona bir bak sen.
Haklısın oğlum. Gidip kediyi bulayım yoksa yaptığım tatlının hepsini yer sonra.
Oh, kurtulduk. Hey Sena. Şey dinle beni. Annem her an geri gelebilir. Hemen gitmelisin.
Öncelikle bana hesap vermek zorundasın. Annene ne dedin? Söyle. Ben şişman mıyım? Söyle, şişman mıyım?
Ben pençelerin olduğunu da söylemiştim. Güzel de demiştim. Ama sen neden şişman kelimesine takıldın anlamadım. Siz kızlar neden böylesiniz acaba? Ha, söyler misin bana?
Kızlar her şeyi sözlü olarak açıklamaz.
Peki bunu nasıl yapıyorlar?
Gözleriyle.
Peki ya o çocuk gözlerin dilini bilmiyorsa ne olacak?
Yani
Yani?
o erkekler kızların ne anlatmaya çalıştığını asla anlamayacaklar. Bir ressam olarak saraya gelmeyi unutma. Görüşürüz maskeli hırsız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.